İş başvurusu yaparken portfolyoya ne kadar dikkat edilmeli, portfolyo nasıl olmalı? Birçoğunuz CV ve portfolyonuzu atarken karma karışık bir şekilde metninizi ekleyip gönderiyorsunuz ve geri dönüş olasılığı olmuyor. Neden? Çünkü örnekte görmüş olduğunuz gibi bu kadar karman çorman bir portfolyoyu birçok işletme direkt göz ardı eder ve incelemekle uğraşmaz. Daha çok basit, sadelikten oluşan portfolyolar daha da dikkat çekici olur. Zamanında Mustafa hocamın Graflancer setinden hediye ettiği portfolyoyu şu şekilde düzenleyip aylarca kullandım. Bana gelen iş olanakları daha da arttı. Eskiden ben de karman çorman bir portfolyo yapıp yolluyordum. Ama bu Graflancer setindeki portfolyodan sonra işler daha da değişti ve en azından olumsuz olsa bile bir inceleme olup olumlu ve olumsuz geri dönüş sağladılar. Demek istediğim şu: 10 tane yaptığınız iş varsa eleyin ve ne kadar az olursa o kadar göze hitap eder. Örneğin 10 tane tasarım varsa 3-4 tane bırakıp en güzellerini seçebilirsiniz. En güzel haliyle de benim örnekteki görmüş olduğunuz gibi sunum yapabilirsiniz. Her şey basit, sade ve anlaşılır bir şekilde olmalı. Kimse bir portfolyoda bir şeyi aramak istemez. Direkt önüne gelsin ister. Bu taktikle görmüş olduğunuz gibi telefon sürümünde aşağı kaydırdıkça dümdüz bir sayfadan oluşmakta. Boyutlarını da buraya bırakıyorum. Siz de bu boyutlarda bir portfolyo çalışması yapıp iş tekliflerinize ekleyebilirsiniz.